Herkese merhabalar. Bu hafta Kuşadası'ndayız. Kayınvalidemi üç günlüğüne ziyarete gelmiştik. Gelmişken Milli Park'a da gittik ve birkaç yere gittik. Bunların videoları da ilerleyen günlerde gelecek. Sadece Milli Park'ta video çekmeyi unuttum. Sözüm olsun, bir dahaki sefere Milli Park'tan da videolar çekip paylaşacağım. Şu anda Milli Park'tan çıktık. Zeus mağarasına gidiyoruz. Önünden birçok defa geçmemize rağmen mağaraya daha önce hiç gelmemiştim. Ben de ilk defa geliyorum. Mağaraya gelmek isteyenler için önce nasıl gidilir biraz bunlardan bahsedeceğim ve bir taraftan da mağarayı gezip özelliklerini de anlatacağım. Zeus mağarası Aydın'ın Kuşadası ilçesinin Güzelçamlı beldesinde bulunuyor. Kuşadası'ndan Milli Park'a giderken yolun sol tarafında hemen Milli Park'ın girişinde bulunmakta. Kuşadası merkezden Güzelçamlı'ya düzenli dolmuş seferleri oluyor. Bu şekilde de gelebilirsiniz. Mağaranın hemen girişinde mağarayla ilgili bilgiler içeren bir tablo var. Ben burada tek tek okumadım. Eğer okumak isterseniz videoyu durdurarak buradan okuyabilirsiniz. Ayrıca ben de sizler için öğrendiğim bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Zeus mağarası adını mitolojideki gök tanrısı Zeus'tan almış. Yine mitolojide güzellik tanrıçası Afrodit bu mağarada yüzerek güzelleştiği söyleniliyor. Dışarıda kavurucu bir sıcaklık varken burası oldukça serin. Henüz daha mağaraya varmadan serinliğini hissetmeye başlıyoruz burada. Mağaraya ulaşabilmek için gördüğünüz şekilde ahşaptan merdiven yapmışlar. Şöyle yukarıya çıktığımızda bir seyir tepesi gibi bir alan var. Buradan aşağıya bakabiliyorsunuz. Ya da merdivenlerin kenarından tırmanarak aşağıya inip orada yüzebiliyorsunuz. Burası kayanın içinde bir gölet. Uzunluğu altmış metre, genişliği de yirmi metreymiş. Suyun rengi mavi yeşil tonlarında. Burada üç farklı su var. Karbonatlı maden suyu, doğadan gelen bir kaynak suyu ve tuzlu deniz suyu. Buranın yılın her mevsiminde ziyaretçisi var. Hem yerli turistler hem de yabancı turistler sıkça ziyaret ediyorlarmış. Yaz aylarında suyu soğukken kış mevsiminde de ılıkmış. Yani kışın da suya girip yüzülebiliyormuş. Bu arada buraya giriş ücretsiz. Bu suya girenler genellikle güzelleşeceklerini, ciltlerinin yenileneceğini düşünerek suya giriyorlar. İlk girdiklerinde soğuk suyun etkisiyle irkilip çığlık atanlar oluyor. Zamanla soğuk suya alışıyorlar sanırım. Sudan çıktıklarında da çok ferahladıklarını, ciltlerinin tazelendiğini, yenilendiğini söylüyorlar. Sudan çıkanlar adeta canlandık diyorlar. Bilmem belki suyun mineral özelliklerinden, belki de soğuk o buz gibi olan suyun etkisiyle bir dirilik hissediyorlar, kendilerine gelmişlik hissediyorlar.
Soğuk suyu seviyorsanız eğer Kuşadası'na geldiğinizde Zeus mağarasına uğramadan gitmeyin. Kavurucu sıcaklarda ferahlayabileceğiniz bir yer. Ben soğuk sudan pek haz etmem. Yaz kış üşüyen biri olarak ayağımı bile sokmadım. Ama görümcemler, çocuklar hep girdiler.
Böyle bir şey yaptı. Tazeledi kendini. Tazeledi kendini.
Bu yakışıklı da bizim cana yakın Mürsel canımız. Kuşadası'nın en iyi bayan kuaförlerindendir kendisi. Bu yakışıklı karizmatik adam da Ahmet'imiz. Güzelleşmek için özel sulara ihtiyaçları yok ama yine de girdiler. Serinleyip ferahlamış oldular. Zeus mağarası ile ilgili gezimiz de bu kadardı. Artık dönüş yolundayız. Diğer gezi videolarıma ulaşabilmeniz için de açıklamalar kısmına link koyacağım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.